Fiat Gürses'ten herkese merhabalar. Satış danışmanınız Sevil ben. Bugün sizlerle hem iş hem de yaşam için mükemmel bir çözüm olan yeni Scudo Combi beş artı bir aracımızı birlikte inceleyeceğiz. Gelin bu fonksiyonel aracı birlikte keşfedelim. Hazırsanız başlıyoruz. Yeni Scudo Combi'nin dış tasarımı hem şık hem dayanıklı. on yedi inç alaşım jantlar, Ecoled ön farlar ve sis farı, gövde renginde tamponlar ve kapı kollarıyla dikkat çekiyor. Çift sürgülü yan kapılar, siyah yan kapı süs çıtaları ve üçüncü sıra karartılmış camlar modern bir görünüm sunuyor. İç kısmına baktığımızda beş artı bir kişilik geniş iç hacmi, sabit ikinci sıra koltuklar ve sabit camlı ara bölme ile yolcu konforu ön planda. on inç renkli dokunmatik ekran ve dijital gösterge paneli. Yukarı açılan arka bagaj kapağı ve yük bağlama kancalarla yükleme ve indirme işlemini kolaylaştırıyor. İster iş ekipmanları, ister aile tatili için eşyalarınız olsun. Scudo Combi sizi asla yarı yolda bırakmaz. Standart şaside üç nokta iki metreküp yükleme hacmi, dayanıklı ve ergonomik iç dizayn ile pratik kullanım. Scudo Combi aynı zamanda güvenlikte de sınıf atlıyor. Şerit takip asistanı, çarpışma uyarısı, yorgunluk algılama ve yüz seksen derece görüş sunan geri görüş kamerası. Tüm bunlar güvenliğinizi ön planda tutuyor. iki nokta sıfır litrelik yüz kırk beş H P dizel motor. Hem manuel hem otomatik vites seçeneği, yüz kilometrede ortalama yedi nokta dört litrelik yakıt tüketimi ile hem performans hem de tasarruf bir arada. Scudo Combi tanıtım videosunda bizlere eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yeni gelişmeleri, fırsatları, kampanyaları kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Sizler de güzel tecrübelerinizi bizimle paylaşmak isterseniz yorumlar kısmından bizlere yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.